Arkadaşlar bu videomda başkalarının dikkatini çekmede dört tane etkili yöntemden size bahsetmek istiyorum. Eğer bu yöntemleri uygularsanız insanların dikkatini çekeceksiniz. Fark edileceksiniz. Her biri özel çalışmalarla elde edilmiş yöntemler bunlar. Ben de test ettim, işe yarıyor. Nedir bu yöntemler? Hemen veriyorum. bir. Sizden beklenenin tam tersini yapın. Aa, evet. Senin ne yaptığın, nasıl davrandığın, seninle ilgili herkesin kafasında yerleşmiş standartlar var. Sen o standardın dışına çıktığın anda insanlar şaşırır. Çok uyumlu, sessiz bir insansın. Birdenbire fevri hareket ettiğinde ne oluyor buna? Yani sizi nasıl biliyorlar? O bildiklerinin dışına çıktığın anda insanlar şaşırıyorlar. Hepimiz bize öğretildiği gibi klişe, alışılmış tavırlar sergileriz. Nerede nasıl davranacağıyla ilgili şablonlar vardır ve bu şablonlara göre davranırız. Tepkilerimizi de zaten buna göre veririz. Saldırı varsa saldırırsın. Suçlama varsa savunmaya geçersin. Bir yanlış mı yakaladın hemen tak yüzüne vurursun. Genelde yapılan bu. Yüksek mevkili insanlarla karşılaştığın zaman ezilirsin, saygılı davranırsın, çekinirsin, çekingen durursun. Bir yenilgi durumu oldu mu boyun eğersin. Herkes böyle yapıyor. Bunun dışında hareket ettiğiniz anda tepkileriniz normal değil, normalin dışına çıktığı anda dikkat çekersiniz. Allah Allah, şaşırırsınız. Ve hemen fark edilmeye başlarsınız. İki. Bilinçli olarak takdir ve iltifat edin. İnanın acayip işe yarayan bir şeydir bu. Hemen deneyin. Birine kıyafetinin ne kadar güzel olduğunu söyleyin. O kıyafetin ona ne kadar yakıştığını söyleyin. Onun güzel bir iki davranışını yakalayın ve bundan dolayı onu övün. İşinde ne kadar titiz olduğunu söyleyin. Bakın bakalım nasıl dikkatini çekiyorsunuz. Üç. Bilinçli olarak karşıdaki insanı kışkırtmak ve meydan okumak. Bakın birdenbire meydan okuyan bu tavrınız karşısında herkes dikkat kesiliyor. Ne oluyor ya diyor. Şaşırıyorlar. Kışkırtırken ve meydan okurken dikkat edin, kalabalıklarsa dayak da yiyebilirsiniz. Nerede yapacağını bilmek lazım bunu. Dört. Üstün bilgi yöntemi. Rakibinizin ya da etkilemek istediğiniz insanın önceden detaylı incelemesini yapmanız lazım. Onun hakkında bilgi topluyorsunuz. Doğum tarihi, burcu, çocukları, ailesi, üye olduğu dernekler, kulüpler, dostları, akrabaları, özellikle sevdiği şeyler, kişisel ve mesleki geçmişi.
Ayrıca şu da kullanılabilir, nazara verdirme. Biz daha onunla bir araya gelmeden önce bizimle ilgili olumlu güzel şeylerin ona duyurulmasını sağlama. Bu da bizim dikkat çekmemizi sağlar. Bu dört yöntem özellikle etkileme adına, fark edilme adına, insanları şaşırtma adına kullanılabilecek yöntemler. Yalnız şu önemli, bu yöntemleri nerede ne şekilde kullanacaksınız? Yoksa riskli de olabilir. Haberiniz olsun. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.